Sevgili dostlar, sabahın köründe Biga'daydım. Çanakkale'de hanımefendiler toplanmış, beyefendiler toplanmış, sevgili gençler, hatta çocuklar hep bizimleydi. Benim en son lisedeki arkadaşlarım bana Eko demişti ama sen de Eko yazdın ya, helal olsun. Lise arkadaşlarım gelmiş, lise arkadaşlarım. Belli ki Balıkesir'in gençleri Eko geldi, harikasın. Biz kurtarıcı değiliz ama daha dün efendim şu meydanda miting yapılıyor ya, işte Kuvayi Milliye Meydanı, Balıkesir'in meydanı burası, burada. Bizi işte Gaziantep'in her zaman yapıldığı yerde miting yapmasın da işte Gaziantep'in ucunda bir noktada bir yerde miting yapsın. Böyle bir anlayışı ortaya koyan, ayrımcılık yapan, devleti parti devletine dönüştüren, partizanlığı devletin her kurumuna sokan, valileri, kaymakamları, devlet bürokrasisini siyasetin tahakkümü vermedikleri meydanlar da güzel, demokrasi meydanı. Ama ne yaptık? Gaziantep'e ikinci bir demokrasi meydanı hediye ettik. Çünkü millet orayı tıka basa doldurdu. Tıka basa doldurdu. Dolayısıyla bu millet iyi ile kötüyü ayırt eder. Bu millet hak yiyenle hak yemeyeni iyi ayırt eder. Hele hele Balıkesirliler, burası pehlivanları da iyi bilir. Ahmet Akın Başkan'a sordum. Buranın pehlivanları meşhurdur. Yalancı pehlivanla gerçek pehlivanı da anlar. Yalancı pehlivanla gerçek pehlivanı da ayırt eder. Şimdi Millet İttifakı işte böyle bir sürecin hazırlığını yaptı. Bizler de görevimiz gereği sadece İstanbul'la değil, memleketin her köşesiyle ilgileneceğiz. Görecek seviyorum gençler. Kalbinizi çok seviyorum. O güzel kalp işaretlerini bir kaldırın bakayım. Bir kaldırın bakayım. O milletimin kalbi işte çok güzel. İşte sevgi dili bu. O zaman güzel bir sloganla ayrılalım. Var mıyız? Hazır mıyız? Arka taraf hazır mı? Her şey! Her şey!
Güzel olacak.
Her şey! Kurban olurum size. Olacak, olacak, olacak. Allah'a ısmarladık. Sağ olun, var olun.
Hem Ege'nin hem Marmara'nın sularına uzanan yeşiliyle, mavisiyle, adalarıyla, Kaz Dağları'yla, tabiatıyla cennet şehrimiz Balıkesir merhaba. Maşallah arkadaşlar, maşallah. Bu ne büyük coşku. Bu ne güzel heyecan. Camdan fırlayıp gidiyor. Hafif de baygınlık geçiriyor. Daha sonra uyanıyor, şöyle bir üstünü başını çırpıyor. Bir bakıyor uzakta bir kaza olmuş, çarpışmış bir araba var. Gidiyor arabanın yanına. Ya ne oldu burada diyor, sağa sola soruyor. Diyorlar ki kaza oldu. Birkaç da yaralı var. Bir polise soruyor, ya ne oldu anlatın. Ya bir yaralılar var ama şoförü bulamıyoruz diyor. Polis. Cem Yılmaz'ın dayısı da hadi beraber arayalım bari diyor. Başlıyorlar beraber şoför aramaya. Ben diyorum ki şimdi buradan Sayın Erdoğan'a, şoförü aramayın ya boşuna. Şöyle bir aynaya bakın yeter. İnanın bu kazayı siz yaptınız, siz.
Normalde araba noktası buradaydı.
İşte göreceksiniz biz hakkı düştüğü yerden tutup kaldıracağız. Enflasyonu düşük tek haneye indireceğiz. Nasıl bir dönem Türkiye'de mutlak yoksulluk sıfırlandıysa yine aynısını inşallah gerçekleştireceğiz. Türkiye'yi mutlu insanların ülkesi yapacağız. Mutlu insanların. Türkiye'yi huzurun, güvenin, özgürlüğün, zenginliğin ülkesi yapacağız inşallah. Ve bunu hep beraber gerçekleştireceğiz. Türkiye'yi dünyanın yıldızı yapacağız.